Herkese merhaba arkadaşlar. Yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında yaşanan zikzaklı hareketlerin ardından Bitcoin fiyatında yeniden destek noktasından güzel bir tepki geldi. Özellikle baktığımız takdirde hafta sonu itibariyle birçok defa denenen 57.000 dolar civarındaki destek noktası tam da zayıflamaya başladı derken oralardan büyük bir tepki geldi. Yaklaşık 2000 dolardan fazla tepki gelen o fiyattan sonra Bitcoin fiyatı yeniden 59.000 doların üzerine çıktı. Fakat özet olarak baktığımız takdirde yaklaşık 66.800 dolar civarındaki direnç noktasını aşamayan Bitcoin fiyatı halen negatif bölgede yer almakta. An itibariyle önemli destek noktası 56-57 bin dolar civarında olmaya devam ederken ilk direnç noktası ise yaklaşık 62.500 dolar civarında, onun ardından 64-65 bin dolar ve son olarak önemli direnç noktamız 66.800 dolar civarındadır. Destek noktamız ise 56-57 bin doların altında 54, onun sonrasında ise 52 bin dolar civarındadır. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bu seviyelere oldukça dikkat etmek ve pozisyonları bu seviyelere göre şekillendirmek faydalı olacaktır. Bu arada özel pozisyonlarımızı aldığımızda bilgilendirdiğim özel Telegram grubu linkini aşağıda açıklama kısmına bıraktım. Oralardan gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dileriz.